Minik yavrumuz Babacan'ın operasyonunu tamamladık. Üst damağında tümörel oluşumlar var. Çene kemiklerinde kayıplar var. Üst dişlerini çekmek zorunda kaldık. Tamamen çürümüş. Kemik dokuda çürümeler var. Gerekli işlemleri yaptık. Yara kenarlarını birleştirdik. İnşallah kısa zamanda iyileşir.
Gel. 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 Hey. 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 Acıktın. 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 Lan akşam dünyanın mamasını yedik. <laughs> Gel. Hadi gel. Nerede? Arabamızı aşağı bıraktık. E, ekmek aldık da. Gel bir sen eksiktin gel. Tamam. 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 Hemen ben sana mama getireyim. Eee. He. Ne diyor bu? Duy abisi duy. Duy sen duy. Sen duy. Sen duy tamam. Ben sana hemen mama getireyim tamam mı? Hemen hemen. Şöyle yürümesine bir daha bakalım. Heh, heh. İnşallah yarın yar, yarın yeni yuvasına gidecek inşallah. Hadi bakalım gel. Gel. Gel bakayım biraz yürü bakalım. Ha, ha, gel gel. Gel gel. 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 Gel gel. Gel gel gel. Aferin sana aferin. Buldun sen ne yapıyorsun? Heh, heh, heh. Gel. Gel. Bu da ayağı olmayan. Hepsi bekler sabah sabah. Ee, ezanla gittik. Ekmeklerimizi aldık, mamalarımızı aldık. Ee, ilk önce bunların karnını doyuralım. <laughs> Baba baba aşkım, Allah'a kurban olurum senin. Hani yuvarlanıyordun? Hani yuvarlanıyordun? Artık yuvarlanmıyorum. Yürüsün diye ben arkadaşlar. Ayağına götürürüm ben de. Biraz yürüsün. Heh. Daha iyi olacak inşallah. Ee, parazit dağıtmış. Ne oldu? Abo! Ne oldu? Gel. Gel bakayım. Gel. Heh. Oğlum senin tasmayı bir çıkaramadık lan. Senin tasma sanki ta benim boğazımda duruyor. Gel. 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 Gel.
Dün akşam yağmur yağdı. Daha doğrusu yağmış. Gecemiz gündüzümüz karıştı. Akşam, e, dün akşam çıkamadım arkadaşlar. Hani e, nasıl biliyor musunuz? Mesela sabah ezanda, ezanda çıkıyorum ya beslemeye, dün öyle çıktım. E, ezandan da bir saat önce kalkıyorum. Anladın mı? Yani <coughs> kalktığımda kalktık kahvaltı yaparken ezan okunuyor neredeyse. Heh, ne oldu? Acıktınız. Taze ekmek. Ha. Heh, heh, yok. Kavga etmeyin. Ekmek de çok, mama da çok. Mama da çok, ekmek de çok. <clears throat> Heh. Bu ekmekleri kim aldı biliyor musunuz size? Polis ablanız aldı. Polis, a, polis. Polis ablanız aldı. Ha. <laughs> Melek polis. <laughs> Ablanız var ya doğrudan bir polis. Doğrudan melek melek. Bismillah, bismillah. Allah sen affet. Bismillah. Gel. Gel, bismillah. Dur. Bismillah. Bismillah. Yok öyle yapma kızım. Sen akıllı bir çocuksun. Gel. Ne oldu? Ama lan. Oğlum niye dönüşüyorsunuz lan? Eşşoğlu eşekler ya. Eşşoğlu eşekler ya. Şu gözü renkli olan var ya sonradan gelen. Onu sıkıştırıyorlar. Dur. Gel. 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 Heh. Mama çok güzel. Oğlum. Yani sanki içinde yaş mama var gibi yiyor yavrum. Şşt. Gel. Gel. Ya niye gidiyorsun oraya? Sıkıştırır tabii seni. Gel. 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 Şunun altı kuru. Gel.
Burada fazlalaştı. Heh. Gel. Heh. Bugün e, ne günlerden? Bugün ne günlerden lan? Bugün ne günlerden? Salı mı? Çarşamba mı? Salı. Değil mi? Dün pazartesiydi, bugün salı. Yani dün Kayseri'ye gittik geldik.